Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bayağıdır video atamıyordum. Kuşlar da kalkmışken bir video çekeyim dedim. Hava çok güzel. Kar falan fazla kalmadı. Yağmur çok oldu. Bugün Gio'nun yanına da gittim. Onun da videosu yakın zamanda gelecek. Kuşlar dolansın şöyle. Diğer kuşları da çıkartayım arkadaşlar. İki yavru büyüdü. Diğeri biraz küçük kaldı. Kuşlar bir çıksın şöyle. Kepezin yavru da yavaş yavaş büyüyor. Onu videolarda göstermedim. Sen de uç arkadaşım. Bu da dolansın bari. 3-4 gündür uçmuyorlar. Kuşlar bir kanat açsın. Yavrumuz da indi artık yavaş yavaş uçuyor da. Yavruları da şöyle bir yakınlaştırayım ben arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah. Diğer yavrumuz da öyle. Diğeri biraz küçük kaldı. Ona da kendim de besliyorum. Posta da önüne gelene sulanıyor. Miro'nun teki de arkadaşlar bozla, şu bozlayış, o da yumurtada yatıyor. Onları da bir göstereyim şöyle. Miro'muz da yatıyor. Kepezin yavrusu da biraz soğukta üşümüş herhalde, yatmamışlar. Biraz puruşuyor. Şöyle koyalım.
Maşallah arkadaşlar, şu kınasına falan pek hali yok. Birkaç kuş daha kalktı. Gökak kuyruk arka tepe de kalktı. Pek fazla da bayağı bir kuş kalktı. Diğeri hangisi onu fark edemedim bile. Neyse dolansınlar. Ne kadar çok kuş uçarsa o kadar iyi. Hava iyiyken kışın uçamadılar. Gök tabi birazdan onları kondurur. Posta da epeydir uçmuyor. Onu da kaldıralım. Bari uçmuşken tam uçsunlar. <laughs> Yanar döner de oraya kondu. Bayağı kargaşa oldu. Zaten gök onları indirir dedim. Bir boz kaldı bu da. Yeni yeni taklayı çeviriyor. Kuşlar da şimdi geldi. Yanar dönerle gök kaldı. Benden de ürküyorlar. Yine kalkan kalkan. Neyse gelsinler bakalım. Bugün de böyle olsun. Kuşlar dediğim gibi 3-4 gündür şey olduğu için yavru da daha anneye gidiyor. Nerede de dinlemedim. Hepsi oraya boncuk gibi dizildiler. Köpek de daha inşallah. Yemi de fazla atıyorum. Yabaniler de yesin, kışın aç kalmasınlar diye. Yanlarına getirmiyorum ama bunlar girdikten sonra Kara kasırgayı da, Junior kara kasırga da büyüdü. Ama onu uçurmadım. Onu damızlığa ayıracağım. Takip edenler bunu biliyor zaten. Abisini, babasını. O da aynı babası gibi. Yavrular da hepsine gidiyor. Şu ala da yavruları doyurdu. <laughs> Onlar o da büyüttü yani bayağı bir. Ve kepezin yavrusu biraz soğukta kalıyor. Kepez de maşallah. Miro'ya da sulanıyor. Onları da orada bir yakınlaştıralım. Yine öpüşüyorlar onlar da. Kafalarına göre takılıyorlar. Neyse takılsınlar. Olmadı şu yavruyla kepezin yavrusuna da kendim bakacağım. Yoksa onlar ölecek gibi. Yavrular yemiyor aslında. Bu yavru da yiyor da biraz az yiyor. Takviye veriyorum kendim. Ve şu ala anneleri değil ama ala hepsine <laughs> bakıyor yavruların yine. Tabii o da tek başına ne kadar yetişecek. Maşallah. Çok güzel oldu bu. Dişi tahmini.
Zaten yeni yerde bunlara hep eş eş ayıracağım arkadaşlar. Miro'nun ikisine de erkek diyorlardı. Bir dişi bir erkek dedim ama inanmadılar. Bak kepezin de yavrusu var, eşi var. Miro ile eş alması kötü şu anda. Öbürkünü aradan çıkartırız. Da o da hepsine sulanıyor. Olmadı. İkisini ayırırız. Şu yavrularına ki ben bakacağım diyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Kuşlar da bir insin, benden ürküyorlar. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.